Hepinize merhabalar arkadaşlar. OranTakip kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere penaltı oyununu nereden oynayabilirsiniz, nasıl oynayabilirsiniz, ee, nasıl bonuslar alabilirsiniz, nasıl kazanabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar hemen öncesinde ufak hatırlatmalar yapacağım. Ee, Instagram hesabımız yine kapatıldı. Videoyu çektikten birkaç saat sonra kapatıldı. Arkadaşlar artık OranTakip aktif. Burayı ben e, kapanacağını düşünmüyorum. Zaten burada hiçbir şey paylaşmıyorum. Sadece duyuruları paylaşıyorum. Buradan gelip Telegram kanalına katılırsanız, Telegram kanalım zaten her zaman açık. Buranın kapanma ihtimali de yok. iki yüz elli dokuz kişi var şu anda. Buraya katılırsanız günlük ücretsiz maçlardan faydalanabilirsiniz. Onun haricinde ücretli gruba da gelmek isteyenler bana Telegram'dan, Instagram'dan yazabilirler. Ücretli grubumuz da yine Telegram'da devam ediyor. Maç paylaşımına devam ediyoruz. Güzel şekilde ilerliyoruz orada da. Dileyen arkadaşlar gelebilir. Hesap katlamaları da devam ediyorum bu arada. Ee, yakın zamanda bayağı iyi para alanlar oldu. Ee, onunla ilgili benimle Instagram'dan veya Telegram'dan dediğim gibi iletişime geçebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar onun haricinde biliyorsunuz TikTok hesabımız var burada. TikTok'a bayağıdır video atmıyordum. Son iki video attım. Biri altmış beş, biri yetmiş iki K izlenmiş. Ee, şimdi bu oyunu nereden oynayabilirsiniz? Bu oyundan nasıl bonus alabilirsiniz? Onlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar aşağıya da linkini koyacağım. Bir Win bahis sitesi var. Biliyorsunuz bu bayağı ünlü bir site. Ee, şimdi ben sizlere buradan oynamanızı tavsiye edeceğim. Ayrıyeten buraya üye olurken benim vereceğim promosyon koduyla üye olursanız ilk yatırdığınız miktarın yüzde beş yüz katı, yani beş katı oluyor. Ee, yüzde beş katı, yüzde beş yok yüzde beş olmuyor ya, beş katı işte. Ee, yazılı anlaşmamız vardı, hatırlayamıyorum. beş katı ama. Yani şöyle anlaştım ben daha doğrusu. Örnek veriyorum. Benim üyem geldi siteye bin lira yatırdı. bin lira yatırdıysa beş bin T L'lik bir bonus alacak. Bu beş bin T L'lik bonusu da burada çevirerek, e, kendi hesabına çekebilecek. Çevrim şartı da üç x, yani üç katı yaparsanız gene çekebiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi isterseniz hemen ben siteyi göstereyim size. Arkadaşlar linkini ben aşağıya tekrardan söylüyorum, bırakacağım. Siteye geldik. Şuradan ben daha önce açmıştım. Bir dakika bir yenilesek bunu. Yenileyelim. Heh, böyle geldi. Üye ol var bakın burada. Buraya bilgilerinizi yazıyorsunuz. Her şeyi doldurduktan sonra şurada promosyon kodu var. Buraya gelip OranTakip yazarsanız bonusunuz aktive oluyor. Tek yapmanız gereken promosyon ekle gelip OranTakip yazmak. O'su büyük şekilde. Bu şekilde üye olabiliyorsunuz. Ondan sonra da hemen oyunu nasıl oynayabileceğinizi, nereden oynayabileceğinizi göstereyim. Ya da şey yapalım. Ee, gerçi buraya giriş yapmam gerekiyor. Her türlü yatırım şartı var. İster I B A N'la yollayın, ister kredi kartıyla, ister Papara'dan, ister Payfix'ten. Her türlü yatırım şartı mevcut. Zaten girdikten sonra bilen arkadaşlar şurada para yatır var. Ee, oradan o şekilde bulabilirsiniz. Oyunu göstereyim. Buradan gazinoya geliyorsunuz. Gazinoya geldikten sonra hiç uğraşmayın. Direkt arama yerine şu şekilde penaltı İngilizce olacak. Penaltı yazarsanız oyunumuz burada. Bakın penaltı shoot out diyor. Buraya girip Şöyle açalım oyunu. Takımınızı seçiyorsunuz. Türkiye'ye alalım. Buradan bahis miktarınızı belirleyip oynayabilirsiniz. Minimum bir T L ile oynatıyor. Ee, kısaca özetlersek de işte ilk golü atarsanız bastığınız paranın bir doksan iki katını alırsınız. Bu parayı alıp çekilebilirsiniz. Ha ben devam edeceğim, üç seksen dört oynayacağım derseniz ikinci şut atarsınız. Gelirse yine çekilebilirsiniz üç seksen dört. Bu şekilde bu şekilde gidiyor. beşte beş yaparsanız otuz katını alıyorsunuz bastığınız paranın. Şöyle birkaç sefer ben atlayıp bir deneyeyim. Yani, e, şundan bahsedeceğim. Oyunun taktiği var mı diye soruyorsunuz. Oyunun herhangi bir taktiği yok. Benim sadece dikkat ettiğim konu, e, üç defa ardı ardına aynı yere vurmamak. Onun haricinde herhangi bir taktiği yok yani. Şansa gelirse gelir, gelmezse gelmez yani. E, bu şekilde oynayabilirsiniz. Şöyle bir iki tane daha sallayalım. Bir daha aynı yere vuracağım. Şuraya vuralım. Olmadı. Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde üye olurken mutlaka OranTakip yazıp bonuslardan faydalanın. E, ayrıca bu sitede kayıp bonusu da mevcut. Hani kaybettiniz ettiniz falan kayıp bonusu da talep edebiliyorsunuz. E, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde taktik videolarını atacağım. Taktik videolarını da izlerseniz e, şöyle mesela ben bu parayı almak, alıp çekilmek istiyorum. on lira bastık. Topla dedim. Hop yüz elli üç lira aldım. Temiz. Bitti. Video bu kadardı dediğim gibi. O oyun hakkında herhangi bir sorunuz varsa da yazabilirsiniz. Canlı gruba katılmak için de ulaşabilirsiniz bana. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.